Hepinize merhaba arkadaşlar, benim adım Oyun Solusu ve bugün sizinle e, Minecraft Minecraft'larda tüm modlar diye bir program var gördüğünüz üzere. Tüm modlar programı ne işe yarıyor? Tüm modlar programı Minecraft'ta kolay mod yüklenimi sağlıyor. Kolay mod yüklenimi sağlıyor. Ben indirdim. Böyle bir şey. Böyle isminizi yazıyorsunuz. Ben kafadan attım. Giriyorsunuz, buradan istediğiniz modu seçiyorsunuz, play diyorsunuz. İstiyorsanız mod da yükleyebilirsiniz. Ben o size kalmış. Ben de bu alıntıdır yani, ben de öğrendim. Yoksa ben de mod yüklemede çok şeydim. Yani videoyu çok kişi izlemesi için yani bir iki videoyla olmaz bu iş program. O yüzden birkaç videoyla olsun dedim. Ee, şu size vereceğim linki açıyorsunuz. Şundan download diyorsunuz, yani Mediafire en iyi indirme sitesi bence. Bu indiriliyor. İndirilene kadar ben videoyu duraklatacağım. Ee, ya duraklatmama da gerek yok yani, çabuk iniyor. Evet, yani çok gibi görünmesin sizin gözünüzde. Gördüğünüz üzere şöyle yaparsam. Ve hemen indi. Bunu açıyoruz. Bizden şu tüm modlar programımız. Buna girmek için şifre isteyecek. Şifremiz arkadaşlar, şöyle not defterine yazayım. Şifremiz Mert arkadaşlar. Yani bildiğimiz isim vardır ya, Mert. Mert yazıyoruz. Şu şurada dursun. Şuraya büyük büyük küçük harf fark ediyor. Küçük harflerle Mert yazacaksınız. Tamam diyeceksiniz. Bu açılacak. Masa üstüne taşıyacaksa, taşıyacaksanız parolayı, parolayı geri giriyorsunuz ve taşıyorsunuz. Ben taşımıştım zaten. Böyle güzel bir simgesi var. Böyle giriyorsunuz. Buradan istediğiniz modu seçebiliyorsunuz. İstediğiniz modu da yükleyebiliyorsunuz. Şuradan sitenin de, bu oyunun sitesini de yapacağım. O sitede U R L'ler var. Yani linkler var. Linkleri buraya yazıyorsunuz. Paste ediyorsunuz. Moda gir diyorsunuz. Modu yükle diyorsunuz. Buraya modun resimleri geliyor. Örneğin şunu ben yükledim. Ee, bunların hepsi çalışıyor. İnanmıyorsanız bir göstereyim.
Yani böyle biraz yüklenmesi lazım. Ben önceden bir kez girdiğim için Hexxit'e. Böyle açılıyor. Böyle hemen yüklenir. Böyle açılıyor işte. Ee, kolay. Yaptığımızı yaparsanız çok kolay böyle. Yani arkadaşlar böyle böyle yani kolay mod indirdiniz mi yani? Böyle kolay mod indirdiniz mi? Yani çok kolay indiriyorsunuz. Bir program indiriyorsunuz, istediğiniz mod elinizde oluyor. Böyle açılır mod falan, tek oyunculu. Girelim. Bakın. Ee, bence güzel bir program. Acayip güzel. Ee, böyle gördüğünüz gibi oldu modumuz. İstediğiniz modlar olur. Şöyle görmen için de büyüteyim. Böyle güzel. İyi günler, yayınlar arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.